O dertler sana ölümü sevimli göstermek içindir. Herkesin ödü koparken sen orayı sevimli bulacaksın. Eğer dertler olmasa dünya hayatına o kadar dalacaksın ki ölüm seni bir katil gibi kesip alacak. Ona hiç dayanamazsın. Dertler seni alıştırıyor. Daha rahat gidersin kabre. Bu dertler üstüne güzel bir elbise diken terzinin makasıdır. Terzi prova yaparken elbisenin orasını burasını kesiyor diye ağlayıp sızlama. O elbiseyi sana güzel yapmaya uğraşıyor. Dertler odur işte. Evet. Ve ölüm, özellikle ölüm, herkesin ödü koparken sen orayı sevimli bulasın diyedir. Allah o kadar zarif, o kadar ince, o kadar latif bir şekilde bizi terbiye ediyor ki biz fark etmiyoruz. Verdiği dertler sağdan soldan bizi durmadan dağlaması, yakması aslında bizim hayrımızadır. Bildiği için bunu yapıyor. Düşmanlarına, kafirlere, gafillere, cahillere niye hiçbir şey yok? Çünkü onların azabı hak etmesini bekliyor. Ayet vardır.